Türk Toraks Derneği adına herkese merhaba. Covid-19 Delta varyantı ülkemizde etkinliğini sürdürürken 12 yaş üstü çocuklar için de aşı hakkı tanındı. Vakaların en az düzeyde tutularak okulların açık kalmasını sağlamak için önlemler alınması gerektiğini belirtmek istiyoruz. Alınması gereken önlemleri şöyle sıralayabiliriz. 12 yaş üstü tüm öğrenciler aşılanmalıdır. Okuldaki tüm çalışanlar, öğretmenler, servis ekibi, okul personeli, aileler ve aşı tanımlanan çocukların aşılanması teşvik edilmelidir. Tüm öğrenciler ve çalışanlara haftalık hızlı test ile COVID-19 taraması yapılmalıdır. Okulların açılmasıyla birlikte artacak PCR testi gerekliliği nedeniyle laboratuvarların iş yükü artacaktır. Gerekli altyapı ve iş gücü sağlanmalıdır. SARS-CoV-2 hastalık belirtileri gösteren öğrenci, öğretmen ve personel için standart bir belirti tarama anketi oluşturmalı. Bu ankete göre riskli grupta yer alan bireyler okula gelmemeli, SARS-CoV-2 PCR analizi yaptırmalı ve sonucu negatif çıktıktan sonra okula devam edilmelidir. Bir sınıfta SARS-CoV-2 pozitif vaka saptanması durumunda o sınıf için 14 gün boyunca online eğitim uygulanmalıdır, yüz yüze eğitim yapılmamalıdır. Okul içinde uyulması gereken kuralları ise şöyle sıralayabiliriz. Covid-19'un damlacık yoluyla bulaşması nedeniyle tüm öğrenciler ve çalışanlar için FFP2 niteliğinde maskeler tercih edilmeli ve ücretsiz olarak temin edilmelidir. Bu maskeler kırılmadıkça ya da kirlenmedikçe kullanılabilmektedir. Dolayısıyla maliyetleri de yüksek değildir. Öğretmenler görevleri gereği yüzleri öğrencilere dönük olarak yüksek sesle konuşmaları nedeniyle bu maskeleri kullanmalıdır. Tam aşılanmış tüm bireyler, öğrenci, öğretmen, personel gibi aynı önlemlere uymalıdır. Okul girişlerinde öğrenci ve öğretmenler fiziki mesafe gözeterek okula giriş yapmalıdır. Okul binasına zorunlu haller dışında hiçbir ziyaretçi alınmamalıdır. Öğrenciler gün içinde mümkün olduğunca aynı sınıfta kendileri için belirlenmiş ve etiketlenmiş yerlerde ders görmelidir. Öğrencilerin sınıfta yerlerini değiştirmemesi son derece önemlidir. Öğretim programı seyreltilebilir. Okulda kalınan saatlerin kalitesi artırılabilir ve süre kısaltılabilir.
Covid-19 pozitif bir öğrenci, öğretmen, personel tespit edilmesi durumunda temaslı kişileri saptayarak takip etmek ve filyasyon çalışmasının yapılabilmesi için sabit gruplar ve sınıflar oluşturulmalıdır. Penceresi ve yeterli havalandırması olmayan derslikler kullanılmamalıdır. Hava akımı için pencereler ve mümkünse sınıf kapısı tam olarak açık olacak şekilde ders yapılmalıdır. Soğuk havalarda ise sınıf kapısı açık kalmalı ve pencereler 15 dakika aralıklarla tam açılarak havalandırma sağlanmalıdır. Camların vasistaz konumunda açık kalma özelliği varsa soğuk havalarda ders sırasında bu şekilde kullanılabilir. Teneffüs saatlerinde camlar tam açılarak havalandırma yapılır. Öğrencilerin bu durum için yanlarında uygun kıyafet bulundurmaları gerekmektedir. Müzik derslerine gelince, müzik dersinde şarkı söyleme ve koro çalışmaları açık havada yapılmalıdır. Dış ortamda ders yapılmasının mümkün olmadığı durumlarda şarkı söyleme ve koro çalışmaları yapılmamalıdır. Öğrenciler arasında ortak malzeme kullanımı ve eşya değişimi yapılmamalıdır. Açık havada yapılan spor aktivitelerinde maske takılmasına gerek yoktur. Okulda kapalı spor salonunda grup sporları yapılmamalıdır. Voleybol, basketbol gibi. Yemekhanede ve serviste uyulacak kurallar da şu şekilde. Yemek yenmesi esnasında maske çıkarıldığı için ayrı bir risk vardır. İmkan varsa öğrenciler açık havada yemek yemelidir. Kapalı ortamda yemek yenmesi durumunda yemekhanenin pencereleri açık tutulmalı, etkin havalandırma sağlanmalıdır. Bodrum katındaki yemekhaneler için uygun hava akım hızlarına sahip, yemekhane büyüklüğüne uygun bir veya birden fazla sayıda HEPA filtre veya mekanın üst bölümü için ultraviyole ışığı kullanılması sağlanmalıdır. Yemekhane kullanılıyorsa öğrenciler bölünmüş gruplar halinde yemekhaneyi kullanmalı, saatinden önce veya sonra yemekhaneye gidilmemelidir. Yemekhaneye fiziksel mesafe dikkate alınarak sırayla ve maskeyle gidilmelidir. Yemek öncesi eller dezenfekte edilmelidir. Öğrenciler yemek sırasında maskelerini kollarına takmalı, masanın üstünde bırakmamalıdır. Yine öğrenciler her gün kendileri için ayrılan aynı yere oturmalıdır. Öğle yemeği saati maksimum 20 dakika tutulmalı ve konuşulmadan yemek yenmelidir.
Öğrenciler her gün kendi kişisel matarası ile okula su getirmelidir. Serviste bulunan herkes FFP2 maske takmalıdır. İhtiyaç oldukça yenilemek için yedek maske olmalıdır. Servislerde öğrenci sayısına göre öğrenciler aralarında mesafe olacak şekilde sürekli aynı yerde oturmalıdır. Hava koşullarına göre pencereler kısmen veya tamamen açık seyahat edilmelidir. Araçta havalandırma çalışacak ise hava dışarıdan alınmalı, iç hava kullanılmamalıdır. Türk Toraks Derneği olarak önerilerimiz bunlardır. Sağlıklı ve başarılı bir eğitim dönemi diliyoruz. Sevgi ve saygılarımızla.